Şimdi son dakika haberleri. Kadar korkunç. Alışveriş merkezinin yanması olayının şüphelisi Ember Lumen. Görgü tanıkları onu suç işlerken gördüklerini söylüyor. Eğer suçluyu görürseniz lütfen polise haber verin.
Ember Lumen, bu olamaz. Ne yaptın sen? Yine öfkenle başa çıkamadın. Ember bunu bilerek yapmış olamaz ama onun cezası gerçek olacak. Ember için üzülüyorum. Bütün şehir polisi muhtemelen onun peşinde. Harika, hiç su yok şimdi. Ne yapacağım ben? Çok terliyim. Ah tamam, su için teşekkürler. Harika, havluyu asmayı unutmuşum. Şimdi ne yapmalıyım? Bıktım. Umarım komşular pencereden bana bakmaz. Ne oldu ya? Bu havlular nereden geldi buraya? Onları buraya ben koymadım. Ha! Çocuklar, yerdeki paspası gördünüz mü? Katlayıp kaldırdığımı hatırlıyorum. Bunu gördünüz mü? Videoyu geri sarın. Lütfen yardım edin. Sizsiz bunu yapamam. Lütfen hadi. Yorumlara yazın bana. Kahretsin, telefonum masanın üstünde. Ona ihtiyacım var. Çocuklar, geri sarıp mesaj attığınız için teşekkürler. Delirdiğimi düşünmeye başlamıştım. Plan lazım. Belli ki evimde biri var ve o biri havluya ihtiyacım olduğunu biliyordu. Demek ki bir suçlu ya da hırsız değil ama kim bu? Acaba kim? Kim olduğunu düşünüyorsunuz? Mesaj atın. Ben de bu arada polisi arayayım.
dokuz yüz on bir dinlemede.
Merhaba, evimde davetsiz bir misafir var.
Onu gördünüz mü? Saklanacak güvenli bir yeriniz var mı acaba?
Bir odadayım şu an. Aa, çabuk buraya gelin, geliyor. Ah, polis geldi. Ah, sonunda polis geldi buraya.
Polisi siz mi aradınız?
Bu da ne? Siren kafaları polis mi olmuş?
Temiz. Çocuklar hadi girin. Görünüşe göre burada kimse yok.
Patron, burası temiz. Burada kimse yok.
Bunu zaten fark ettim.
Kızı ne yapacağız?
Hiçbir şey. Hayır, bir şeyi uzatmıyoruz. Buradan ayrılıyoruz. Hadi.
Dışarı çık Ember, gitmişler.
Gittiler, gitmeliyiz.
Neden gidelim ki? Gittiler zaten. Kız uyuyor. Açlıktan ölüyorum. Hadi biraz çay yapalım.
Çocuklar, ne oldu? Hatırladığım son şey polisin geldiği.
Polisi siz mi aradınız?
Sonrasında hiçbir şey hatırlamıyorum. Yorumlarda kaçırdığım şeyleri bana mesaj yazın lütfen. Hı? Su ısıtıcısını kesinlikle açmadım.
Buzdolabına bakayım. Çayın yanında bir şeyler bulabilir miyiz?
Ne? Ha ha tabii. Sakın cheesecake'ime dokunayım deme. Ve sen de öyle.
Lütfen bizi polise verme.
Biz hırsız değiliz, suçlu bile değiliz. Wade, ağlamayı kes.
Bu bizim hatamız değil. Sadece saklanacak bir yere ihtiyacımız var. Alışveriş merkezini Amber'ın yaktığını düşünüyorlar. Bunu o yapmadı. Gerçekten de o yapmadı bunu.
Sana inanıyorum. Haberlerde şüphelinin Ember olduğunu duyduğumda ona inanmamıştım. Hem de hiç. Bunu yapmazsın. Neden böyle bir şey yapasın ki? Bu arada ben Sasha. Bize inandığın için sağ ol Sasha. Tüm yangınlarla suçlandığım bir dünyada yaşamak çok zor.
Neden?
Buraya geldin. Hep dışlanmış olacaksın. Evet Sasha, haklısın. Ben hep dışlanmış biriyim. Bu dünyada da. Wade, kendi dünyamıza geri dönelim.
Ama Ember, hayatımızı değiştirmeye o kadar çok istedik ki bir iş yeri açmayı...
Evet ama görüyorsun, burada bunu yapamayız. Burada her zaman her şeyi ateşe veren kişi olacağım. Ember, ya senin iş ortağın olsaydım ben? Sen ürünlerini yaparsın, ben de satış pazarlarını bulurum. Ama bu gerçeklikte olmaman senin için daha iyi. Anlaştık mı? Anlaştık.
Yaşasın, eve gidiyoruz.
Yakında geri geleceğiz. Arkadaşlar, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Abone olduğunuzdan emin olun.